Mucit Emin Altınok tarlada balya yüklemeyi kolaylaştıran bir makine icat etti. Paket yükleme ahtapotu isminin verildiği makine şimdiden çiftçilerin beğenisini kazanmış durumda.
Biz amele bulamıyoruz, işçi bulamıyoruz.
Çiftçiler işçi bulamamaktan yakındı. Burdurlu Mucit çareyi bu makineyi icat etmekte buldu. Makinenin ismi paket yükleme ahtapotu.
İnsan elinin hareket sistemi aklı, aklıma geldi. İnsan eli gibi nasıl hareket ettirebilirim? Onu düşünceyle e, o şekilde yaptım. Bu e, ahtapot gibi yapıştığı için paketin neresinden tutarsa tutsun yükleyebiliyor.
Çiftçilerin işini kolaylaştıracak makine, makine uzun çalışmaların ürünü.
E, aşağı yukarı altı yedi aylık bir düşünme ve deneme süresinden sonra bu makineyi icat ettik. Ondan sonra götürdük, e, tarlada deneme yaptık. Çok güzel, verimli oldu.
Makinenin üstünlükleri saymakla bitmiyor.
beş buçuk altı metre yüksekliğine kadar yükleyebiliyoruz. dört beş kişinin yaptığı işi yapıyor bu makine. Maksimum iki yüz kiloya kadar kaldırabiliyor. Bütün traktörlere takılabilen, motorun kendi hidrolik sistemiyle çalışan ve romuk arkasındayken romuku çözmeden yan taraftan alıp paketleme yapabilen makine.
Emin Altınok makinenin patentini de almış.
Patent Enstitüsü bunu onayladı. Onayladı. Bunun patentini bize verdi. Yani bunun dünyada örneği yok. Paket yükleme makinesi olarak var. Bantlı sistem var. Bantlı sisteme göre hem ucuz hem ekonomik hem pratik olduğu için vatandaş bunu tercih ediyor.
Paket yükleme ahtapotunu kullanan çiftçiler de makineden memnun.
Akşama kadar bir işçinin çekeceği balya yedi yüz balya. En fazla hani ekibin yani çekebileceği balya yedi yüz balya. Biz bunu akşama kadar iki bin balya yükledik. Her türlü her yerden balyayı alıyor. Engemeli de olsa, düz de olsa, yakıtta da çok tasarruflu.
Talebin yüksek olduğu makinenin fiyatı ise üç bin lira.